Bir de tabii yatırım hani arada arıyordu VC'ler. Ben yatırım aramadım o zamana kadar hiç. Onlar arıyor, aradıklarında konuşuyorduk.
Hı.
Yani Amerika'da da VC'lerin satış elemanı gibi elemanları var. Hani işte arayıp şirketlere.
Aynen. Seni içeri almak için şey yapıyorlar, oturtturuyorlar.
Evet. İşte bilgileri istiyorlar vesaire. Sonra hani partnerler bakıp hani işte şey olan iyi olanları bir sonraki aşamaya geçiriyorlar falan. Öyle geliyordu ama daha hiç klik eden olmamıştı. Tabii işte biraz geç kaldım. Yani bir yandan da Amerika'da bu pazarlama, satış ve her tür yönetim işini yapan bir tek ben vardım. Ayda %10 büyüme olunca yani bir senede 3 katına çıkıyor müşteri sayısı. Müşteri desteğini de ben yapıyordum.
Eksponansiyel.
Müşteri desteği de ben yapıyordum o zaman hani Amerika saatlerinde Türkiye uyanık olmadığı zaman. Yani iş çok artmıştı. Hani zaten yapmam gereken her şeyi de yapamıyordum. O zaman işte Battery Ventures'dan Reed o beni o buldu yani aslında yine aynı şekilde aradığında. Fakat diğerlerinden farklı olarak bizim pazarı çok iyi biliyordu. Onlar bir tez geliştirmişlerdi.
Hı hı.
Bütün rakipleri vesaire biliyorlardı.
Evet. Kuvvetli.
Evet, yani o aradığında da hani bilgi vesaire istedi. Ben işte benim <laughs> bütün datayı tuttuğum bir spreadsheet vardı şeyde, Google Spreadsheet. Dedim ki ya bak bu var, bunun dışında bir şey istiyorsan da hani onunla uğraşacak zamanım yok.
Uğraşamayacağım <unintelligible>
Ve o aldı, işte buluştuk. O zaman re:Invent vardı işte Vegas'ta, orada yüz yüze buluştuk. Bir ay sonra partnerlarla Boston'da buluştuk ve onlar yatırım yapmaya karar verdiler ve açıkçası yani hani başka VC'de olsun vesaireyle uğraşacak şeyim de yoktu yani. Zamanım da yoktu. Şeyde oturunca yani insanlarla olan ilişkiler, onlarla devam etmeye karar verdik.
Tabii, tabii.
İşte 2016 galiba Mayıs ayında da o ilk roundu 10 milyon dolar yatırımı kapattık onlarla.
Berkay, bir şey soracağım. Hani sanki bir yatırımcı gelmiş, bir de bir başarı %100 başarıymış gibi oldu bu ama daha yatırımcı görüşmeleri olmadı mı ve bu yatırımcı görüşmeleri nasıl geçti öncesinde sonrasında, Battery Ventures öncesinde ve sonrasında?
Battery Ventures dışında yüz yüze hiç kimseyle görüşmedim. Yani beni arayıp da bu işte satış elemanı gibi analist dedikleri insanlarla işte şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz falan telefonda görüştüğüm oluyordu. Ama onlardan hiçbiri devamını getirmediler. Ben VC yatırımı, yani VC'lerle görüşmek için hedefleyip de konuşmaya başlamamıştım.
Evet.
Yani o yüzden biraz hani %100 gibi oldu <laughs> şey ama çünkü Yani geldikleri teklif iyiydi. Hani çok da fazla şey yapmak istemedim açıkçası. Ekip de şeyde ki bence hani tabii risk almış oldum aslında o anlamda ama şeye bakınca yani bizim orada Boston'daki ofisi kurmamıza, yani ofise gidip ofis bakmaya kadar onlar yaptılar yani şeyini işte Reed, Paul, Niraj, bu o ekip bayağı yardımları oldu.
Evet.
Hem o şeyde hem de sonraki ekibi kurmamda mesela işte bu bahsettiğim üç tane finansta, startup'ta şeyi olan kişi buldular. Üçüyle de mülakat yaptım ve sonra işte Tim'i seçtim. Sonra board'a independent member olarak üç tane ex-CEO founder buldular.
Aynen.
Onlardan Izzy'yi seçtim. Müthiş etkisi oldu. Izzy Azeri eski işte yani bizim alanda tecrübeli vesaire. Yani bu yatırımcının Hı?
Daha önce board kurmamıştın değil mi? Daha önce bir board kurmamıştın sen şeye kadar. VC'ye kadar herhangi bir board da yoktu.
Yok. Yoktu. Board falan yoktu, evet. Yani biz kendimiz şey yapıyorduk. O zaman tabii Amerika'daki şirket, biz iki ayrı şirket kurmuştuk. Bir Türkiye'de, bir Amerika'da. Amerika'daki şirket yani sadece ben vardım gibi şey olarak. Dolayısıyla yani board yapısı yoktu. Limited'ti.
Tabii.
İşte onlar da hep şey oluyor tabii. Hani profesyonelleşmeye çalışınca önünüzde engel haline geliyor.
Evet.
Yani bir büyük kısmı aslında know-how. Yani orada hani VC olmadan yapabilir miyim? Şimdi yapabilirim yani. Şimdi biliyorum ne yapmam <laughs> gerektiğini ama o zaman bilmiyordum yani şeyi de.
Tabii.
Tabii.
Bir de önem vermiyordun. Hani öğreneceğin şeyler ama opportunity aslında senin için oradaki bence demin söylediğinde kritik şey, vakit harcardım ben daha bir sürü VC bulurdum.
Tabii.
Belki başka birisinden daha fazla para alırdım. Daha iyi koşullarda alırdım ama ben o parayı alayım çabucak işe döneyim. Bir ton işim vara sen odaklanınca ondan sonra gerisi zaten başka bir, o bir tercih meselesi yani.
Evet.
Çoğu girişimcinin o netliği olmuyor.
Evet, onu da görüyorum da şimdi masanın öteki tarafından da ama şey olarak <laughs> yani benim için öncelikler farklıydı.
Ha, şimdi oraya geleceğim ben.
Yani şey olarak çok rahat %50 daha fazla valuation alabilirdik o zaman, hani şeyine bakıyordum ama işte yani bir kere hala ondan sonra ben ikinci seri B olarak bakarken 50'nin üzerinde VC ile yüz yüze görüştüm şeyde, hani işte seri B'yi kimle yapalım diye.
Tabii.
Gerçekten hani value şeyin üzerinde value katma değer edecek şey sayısı az.
Anlayan.
Yani olayı yani bizim, çünkü bizim alan, hani bahsettiğim alanı bizim bilgisayar mühendisi arkadaşlar bile o ne ya yani hani öyle iş mi olur <laughs> Ya şeyden sonra bile, acquisition'dan sonra ya bu hani hakikaten yani siz ne yapıyorsunuz?
Tabii. Tabii. Eğitim. Ne yaptılar da o kadar para ettiler diye, değil mi?
Bu da hani şey be, para aklama falan var mı bir numara falan <laughs> diyenler bile oldu yani. Çünkü bu iş değil yani, ne oldu şimdi? Text mesaj göndermeyle hani <laughs> işte 300 milyon dolar şirket mi olur?
290 milyon.
Evet.
Ha.
Şeklinde oluyor. O yüzden tabii VC'nin anlamasını da tamamen beklemiyorsunuz ama dediğim gibi bizle yatırım yapmadan önce 35 müşterimizle konuştular şeyde, due diligence sırasında.
Uhu.
Ben o zaman 35 tane müşteriyle konuşmamıştım yani. Hani çünkü bizim şey yani self service evet, ha, ben e-mail gönderiyordum konuşmak isteyenle, hani bir şey gerekirse vesaire, chatle özellikle çok yapıyorduk ama hani konuşup böyle vesaire yani siz ne yapıyorsunuz bilmem ne falan yoktu.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi. Online koşuyorsun, geçiyorsun tabii. Tabii. Customer success. Yani.
Resmen konuşmuşlardı ve bize adjacent, komşu olan bütün alanlarda da olan şeyler ne, onların her birinde birer yatırım seçiyorlardı zaten. Yani her section'da bir tane yatırım almaya çalışıyorlardı.
Alanda.
Dolayısıyla şeyi çok iyi biliyorlardı yani. Onu gördükten sonra hani yani katma değer şey gibi geliyor ama böyle herkes söylüyor tabii yatırımcıların herkes de katma değer yani hakikaten sizin için kimse onu seçmenin avantajı valuation'ın 3-5 kuruş daha fazla olmasından daha fazla.
Domain çok iyi.
Yani şey o kes yani hani ben o zaman o kadar tecrübeli değildim ama instinct öyleydi.
Tabii.
O yüzden ve de hızlı devam şeyin Burak'ın da dediği gibi hızlı olabilmek için o şekilde devam etmeyi seçtik.
Tabii.
Çünkü yani pazar da değişiyor. Ne kadar hızlı girebilirse o kadar iyi. O şekilde bet ettik yani.
Temiz.
İkinci round oldu mu bu arada?
Olmadı. İkinci roundu işte tam bu acquisition, ben ikinci round için görüşmeleri yaparken
Atlassian geldi.
bizden daha küçük olan yani üç tane firmaydık gibi sanki, üç ya da dört diyebilirsiniz.
Hı.
Bizden daha küçük olan satın alındı. Onlar satın alınca ya piyasada başka evet, herkes işte bir aramaya bakmaya falan başladı ve biz bir inbound dediğimiz yani biri teklifle geldi bir şirket.
Hızlandı. Offer aldım.
Evet. O yüzden biraz hazırlıksız da yakalandık yani biz hani acquisition falan düşünmüyorduk yani o şeyde. O yüzden böyle bir teklif gelince o force etmiş oldu bizi yani şeye hani
Şey değiştirdi, ajandayı değiştirdi yani.
evet, tabii o VC'lerle yani ben hani sene sonuna doğru raise ederiz işte yani o Mayıs ayı falandı gibi herhalde derken bir anda acquisition konuşmalarında işte birinden geldi, ondan gelince diğer potansiyel olabileceklere haber verdik.
Dükkanı açtınız ondan sonra.
Evet, işte Atlassian da onlardan biriydi. Yani birden fazla firma olunca da
Tabii.
Agresif bir şekilde o proses geçti ve çok hızlı oldu. Yani şeyin bir iki ay içerisinde bitti bütün proses.
Berkay, bir şey soracağım. Atlassian'ın size teklif etmesi veya sizinle görüşmeye başlaması teknik olarak bir e-mail'la mı başlıyor veya daha önce yüz yüze tanışmış mıydınız oradaki insanlarla? Onlarla bir işbirliğiniz var mıydı mesela?
İşbirliğimiz vardı. Benim yüz yüze tanıştığım biri de vardı ama yani bir iki senedir zaten hani entegrasyon yapıyorduk, konuşuyorduk vesaire. Onlar da zaten bizim alanda bir ürün geliştirmeye karar vermişlerdi kendileri. Hatta başlamışlardı da yani şey olarak. Acquisition sonrası çok başımızı ağrıttı zaten o ayrı bir ürün olması, ikisinin arasında overlap olması. E-mail'la başladı. Yani biz hani orada bu business development dediğimiz bu tür şeyleri yapan grupta birini tanıyorduk. Hani partnerlarla vesaire.
Hı.
Yani bir e-mail gönderdik. Böyle böyle bir durum var. Hani böyle bir şey düşünüyorduysanız <laughs> ya şimdi gelin ya da ha, evet, now or never dedik.
Now or never.
Ve de şey de dedik tabii, yani öteki tarafta IPO sürecinden geçiyordu. IPO olmadan bunu yapmak istiyordu. O yüzden çok agresif timeline var. Hani eğer hızlı hareket edemeyecekseniz hiç şey yapmayın dedik.
Hızlı.
Başkalarına da öyle dedik.
Bizi de
Onlar evet, yani birkaç tane firma ilgili olup da hani bizim böyle yok bir ayda falan harekete geçmemiz mümkün değil diyenler vardı.
yapamayız dediler.
Atlassian daha hızlı hareket etti orada hakikaten ve sürece dahil oldular. Evet, ya o sayede de işte sonuca varmış olduk aslında.